Konumuz göçlerdi. Şimdi biliyoruz ki önümüzde büyük bir iklim değişikliği var. Bazı yerler kurak, bazı yerler belki olduğundan daha soğuk olacak. Dolayısıyla bu dünyada bir devir daimi oluşturacak. Yani bazı yerlerden bazı yerlere, daha kurak yerlerden daha verimli yerlere bir göç olacak. Yani bu göç biraz önce söylediğim gibi tarihin her zamanı olmuştur. Yani gece gündüz gibi iklim değişikliği de bir normaldir. Bu normali iyi algılamamız lazım. Abdurrahman Dilipak dedi ki Ahi Evran düşüncesine göre tüm insanlığı biz merkezdeyiz ve belki de coğrafyamız gereği tüm iki kanadımızı açsak bütün insanlığı kucaklayabileceğimiz bir köprünün üzerindeyiz. Bunu organize etmemiz lazım. Öyle bir akıl üretmemiz lazım dedi. Orada kalmıştık. Devam edelim. Evet abi.
Evet, yani bakın, evet, yani bu göç dalgasına karşı yeni iki şehir modelini
Doğru toparladım mı? Tamam. Bu göçü ne zaman öngörüyorsunuz? Öngörünüz var mı?
bunun aslında 2025'e kadar ana süreç tamamlanmış olacak.
Ana süreç tamamlanma ne demek abi?
Yani 2020-25, 2020 yılın
Ana süreç ne demek yani? Kim tamamlıyor? Ya iklim mi tamamlıyor yoksa birileri mi?
2000, evet iklim bu 2020'de çok yavaş bir şekilde başladı.
Ha, tamam.
2020 ve 25 arası pik yaptı. Daha doğrusu 2023 Haziran seçimi var ya, pik yaptığı bir şey yok.
Evet. Evet.
Dünyadaki yani depremsellik, volkanlar, şunlar bunlar, süreç iyice hızlanıyor. Yani önümüzdeki günlerde kahinler falan böyle yıldızlara bakanlar falan bir sürü şeyler söylüyorlar ya. Aslında
Bunu hangi analizle söylüyorsunuz?
bu dünyadaki 2020-25 arası bu tamamlanacak.
Eksen kaymasının, evet.
Eksen kaybısı. Sonra çok yavaş bir şekilde tekrar kendi normaline dönecek. NATO bunu 2030-2040'a kadar erteledi. Aslında bu daha erkene alınacaktı. Ama yeni dünya düzeninin şekillenmesi de zamanı.
Kutuplar yer değiştiriyor ya.
Tamam, bu olayın asıl büyük sarsıntı kısmı 2025'e kadar devam edecek. 2023'ün zor geçeceğine ilişkin söylemin de arkasında bu pik yapma olayı. Ondan sonra tekrar yavaş, yine devam edecek ama yavaşlayarak 2025'ten sonra daha yatay halde ki bir
Yani şimdi sizin bu anlattığınızdan şunu görüyoruz. 2025'te artık bu iklim değişikliği dediğimiz olayın en tepesinde olacağız.
tartışma, büyük tehlike, büyük
Yani kurak olan yer daha çok kurak olacak, susuzluk daha çok artacak.
etki,
Bazı yerlerde de tam tersi iklim değişikliğinin, evet.
tabii etki azalarak devam edecek. Yani artık panik Olmayacak. Gelecek günler, geçen günlere 2025.
Tamam. Bu 2025 bu göçler başlayacak mı, bahsettiğiniz göçler?
2025'e kadar göçlerin olacaksa olması söz konusu. Eğer o göçler olur büyük,
Siz olacaksa mı yoksa olacak mı demek istiyorsunuz?
bakın olmayabilir.
Ha.
Yani bu İstanbul depremi bir defada yıkılırsa 1 milyondan fazla insan, yani Çanakkale'ye kadar. Eğer iki defada kırılacaksa 750 bin, üç defada kırılacaksa 500. Ama üç defada kırılacaksa bu 1,5-2 yıl sürecekse, yani 1,5-2 yıl İstanbul'da imar faaliyeti olmayacak, enkazları bile kaldıramayacaksın.
Enerjisini alacak.
Bir defa olan oldu, ondan sonra ne yapıyoruz?
Sizin 2025 senaryonuz, siz yani size en yakın senaryo hangisi?
2025'te büyük ana şok dalgayı atlatmış olacağız. Yani artçı olayları göreceğiz. Yani bunun hangi şiddette gerçekleşeceğini bilemiyoruz.
Ha, yani tahmininiz var mı? Şöyle olabilir diye bir senaryonuz var mı?
Hayır. Şimdi buna ilişkin bir kehanetler var. Bir de ezoterik bir takım ne bileyim yıldızlarla ilgili Şira yıldızı diye ya da Marduk yıldızı diye, bir diğer de Tarık yıldızı. Bunlardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim'de Şira diye geçen, Şira'nın da Rabbi Allah'tır diye bir ayet var. Şira dünyaya galiba 5000 yılda bir yaklaşan ama yine milyonlarca kilometre ötede. Yaklaştığında çok yüksek çekim alanı var. Yani bu Marduk ya da Niburi dedikleri yıldızın, evet, bunun çok yüksek bir çekimi var.
Hep Babil tanrıları.
Yani düşünün, ay okyanusu kaldırıyor. Bu dünyada büyük bir çekim gücü oluşturuyor. Bunun sonuçlarının ne olacağını bilmiyoruz. Yazılı kayıtlarda.
Onu bir ölçüde ay da yapıyor.
Ay işte söylüyorum, okyanusu kaldırıyor. Bu çok daha yüksek.
Kaldırıyor.
Ama Tarık yıldızı, bunlar iki ayrı zamanda gelmesi gerekirken ikisi birden dünyaya yaklaşıyor. Tarık güneşten daha büyük. Eğer dünyaya yaklaştığında gökyüzüne baktığımızda eğer kehanetler doğru çıkacaksa iki tane güneş göreceğiz. Yani hem doğuda hem batıda iki tane güneş olması mümkün. Fakat bu da çekmiyor, pulsarlar şeklinde vuruyor.
Yani bu vurmanın meydana getireceği fay hatları üzerindeki etki ve bu kutuptaki kayma sebebiyle 1000 yıl öncesinden daha önceki 1000 yıl arasındaki fay hatları harekete geçiyor. Şu anda mesela harekete geçen yeni fay hatları o beklenen fay hatları değil. Ama öbür fay hatlarının bu aktüel fay hatlarını tetiklemesi de söz konusu. İstanbul fay hatları harekete geçtiğinde o mesela San Andreas hattını da Kaliforniya'daki San Andreas harekete geçtiğinde New York'taki, yani birbirlerini etkileyebiliyorlar.
İstanbul'daki de belki hareket edecek. Evet.
Şimdi bu işin yani tabii ya hem çekme var hem vurma var.
Yüksek bir çekim olacak, yüksek bir etkileme gücü olacak. Ama bunları şu anda ezoterik bilgi olarak anlatıyorsunuz.
Tamamı ezoterik değil.
Evet.
<laughs>
Hayır.
Din de var.
Şimdi bak şöyle ezoterik değil, tamam mı?
Tamam. Yine ezoterizm oldu.
Şimdi çiftçiler bilmez.
Yani
Ama bana birkaç tanesi sordu. Ben de sonradan öğrendim onların sorgusuna göre. Dediler ki abi ben çok gezdiğim için, çiftçilerle konuştuğum için. Ya biz ayın dolunay olmadan bir gün iki gün evvel, dolunaydan sonra bir iki gün evvel ne zaman ekim yapıyoruz? Ne zaman bir şey ekim yapıyoruz? Ama çok iyi, çok verim veriyor. Bu ne? İyi de yani benim kitapta yazmıyor. Çok astronomik bilgin olması lazım. Hoca da ona yakın bir şey anlattı aslında. Şimdi ben araştırdım, buldum en sonunda. Şimdi ay, dolunay olmadan bir iki gün evvel, bir iki gün sonra dolunay olduğu zaman yeraltı sularını yukarıya doğru çekiyor. Sen yeraltı sularını yukarıya doğru çektiğinde ekim yaptığın an zaten tohum çimlenmek için, filizlenmek için o suyu bekliyor.
Filizleniyor.
Hatta bir yağmur yağdığında daha çok şeydilir, ekim yapılır, tohum atılır. Şimdi tabii çiftçi bunu görüyor ama bunu anlamını veremiyor. Yani
sonuçlar üzerinden
bizim gibi adamlar da buna aracılık yapıyor işte. Yani işte ziraat mühendisi olur, bizim gibi amatör olarak bu işte çalışıyor. Biz amatörü geçtik de yine mütevazilik yapıyorum. Amatör olarak araştırıyoruz çünkü. Çünkü çok enteresan.
Ama bu kadim bilgilerde hep olan bir şey değil mi?
bakın
İyi var da senin kadim bilgin çiftçiye geçmemiş ki.
Ama işte şimdi şu en büyük problem ne biliyor musun? Biraz önce programın başında söylediğim bir şey var. Geleneksel bilginin aktarılabilmesi için aynı şeyin devam ediyor olması, aynı yerde tabii.
multidisipliner olması lazım. Bakın ben
Dolayısıyla oradaki bağlantılardan birini çektiğin zaman domino taşı yıkılırken birini al orada duracak.
yani birileri hemen bunu dalga geçiyor falan, bu böyle. Ya ayet diyorum, bak bu din. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Şira'nın da Rabbi Allah'tır. Şira dediğimiz Marduk Niburi. Burada Kur'an-ı Kerim'de detay vermiyor, bir olay var burada. Yani bu yıldızla ilgili mesela piramitlerin yapılmasının bununla ilişkisi üzerine bir sürü çalışmalar çıktı. Bir de Tarık, Tarık'ın ne olduğunu ne bileceksin diyor.
Tarık'la ilgili bir uyarıda bulunuyor. Ama ben hemen astronomiye geçiyorum. Birisinin çekim gücü, yani fiziki kütle yoğunluğu çok yüksek olduğundan olağanüstü bir çekim gücüne sahip. Bakın bilime geçtik. Yani Nibiru'nun kütle yoğunluğu, elektromanyetik cazibesi, çekici mıknatıs unsuru çok yüksek. Ama öbürü nabız atar gibi pulsarlar gönderiyor, şok dalgaları vuruyor. Elektromanyetik şok dalgalarıyla geliyor. Neydi o? Tarık yıldızı. Bunun mitolojisine baktığınızda bu yıldızların tanrıları var. İlişkilendirildiği, yani mitolojideki ilişkilendirilen tanrılar var. Onlarla ilgili ilişkilendirdiğinde oradan da aslında bugüne ilişkin reel bilgiler, yani mesela tarımla ilgisi üzerinde de yorumlar yapılabilir. Depremsellikle ilgili yorumlar da yapılabilir. Onun için bu kadim bilgilerin tümünün sebep ve sonuçlarını bilmesek bile ciddiye alıp, onun için mitolojiyi de inanmak ayrı bir şey. Ona din diye biz inanacak değiliz ama mitolojiden öğreneceğimiz bazı olayları anlamak için kadim bilgiler kataloğunda bir yeri olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya zaten bütün inançlar birbirlerini etkilemiştir.
Her şey etkiler tabii.
Yani bir daha evvelki inancı, yani birden Müslümanlık oluşmadı, birden Hristiyanlık oluşmadı.
Hazreti Adem'den beri gelen aynı din.
Birden Sümer, Babil mitolojileri olmasa o şeyin şekillenmesine imkan yok. Yahudiliğin, o Tevrat'ın şekillenmesine imkan yok.
Tabii yani aynı din.
Babil esaretine gitmişler, 70 sene yaşamışlar. Mesela Babil'de o mezmurlarda, mezmurlar genelde şiirsel bölümüdür. Biz Müslümanlar da ona Zebur adı vermişlerdir. O şeylerin açık saçık şiirler de var orada. Göğüslerini, kalçalarını sallayarak dolaşıyorsun İsrail'in kızı falan diye.
Tabii biz
Orada bunlar 70 yıl esarette kenarda lir çalıyorlar. Irmağın kenarında, Babil ırmağın kenarında lir çalıyorlar. Şeyler diyor ki, diyorlar ki bak baba dur güzel anlatıyorum hem de Tevrat'tan
Hemen konuya dönüyorum. Ha.
onları ya bugünkü Zebur
kendini aydınlatmış olacaksın.
Evet.
Diyorlar ki mezmurlardan diyorlar ki bize şöyle bir Babil esarette yaşayanlara bize şöyle lirlerinizde bir şey çalın da biz de diyorlar zevk alalım, hep sizi dinleyelim.
Tevrat yani tarif edip
Onlar da diyorlar ki ya biz Babil ırmağının kenarında biz memleket hasreti çekerken sizi nasıl eğlendiririz? Onu da bak işi daha popüler hale getirin. Boney M'in var ya, By the River of Babylon diye başlayan şarkı var ya, o mezmurlardan alınmıştır. Evet şimdi ne sorarsan sor. Bak görüyorsun açıyoruz olayı.
Şimdi şöyle, yapay zeka
ya da Matrix filmi de yapabilirsiniz.
Ya
Yani
tabii.
oradan neler yap.
Babil Sürgü, Armageddon.
Ya şimdi Habil'le Kabil'in birbirini öldürmesinin de aslında Konar göçerle şehirlinin mücadelesinin hikayesidir o. Yani her zaman şehirli tarım ve hayvancı mücadelesidir.
Ya da tarım ve hayvancılık.
En sonunda şehirli olan göçebe olanı öldürür. Yani bütün bu hikayeler hep göçebeyle bir on binlerce yıl mücadele etmişlerdir. Mesela Anadolu'da hep kavga yaylak otlak bulma kavgasıdır. Türkmenler bile o yüzden birbirlerine düşmüşlerdir. Ya yaşam kavgası gıdadan gelir ama hep mücadele yerleşik düzenle göçebe düzen arasındaki mücadeledir. Son yıllarda